Mesela üç kağıtçılar. Sistemi hacklediklerini sanırlar. Ya da alttan alanlar. Beni sevin, yok etmeyin diyerek saklanırlar. Ve yönetenler. Kendi iç kaoslarını bastırmak için başkalarına hükmedenler. Onlar oyunun kurallarını kendilerinin yazdığına inanırlar. Ama asıl trajedi ikinci katmanda. Sahip olduğumuzu sandığımız kişilik. Burası büyük illüzyon. Kendimize anlattığımız yalanlar. Tarih boyunca gördüğümüz o izimler, ideolojiler,